Evet, merhaba arkadaşlar. Bundan önceki dersimizde bizler Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın genel özellikleri, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda şiir ve şiir akımları hakkında bilgimizi sunmuştuk. Ve bu topluluklar içerisinde ilk bahsettiğimiz milli edebiyata bağlı olarak aslında milli edebiyatın son dönemi Cumhuriyet'in başlangıcı olarak kabul edeceğimiz ne vardı arkadaşlar? 5 hececiler vardı. 5 hececilerle ilgili genel özelliklerimizi sizlere sunduk. Onun dışında biz 5 hececilerde kimlerin olduğunu, ne tür özelliklere sahip olduğunu veya hangi eserler oluşturduğu hakkında bilgimizi verdik. Daha sonra diğer öğretmen arkadaşım sizlere 7 meşaleciler artı öz şiir anlayışı hakkında gerekli bilgileri verdik. Şimdi de milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir kısmına bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizler milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren bölüm dediğimiz zaman aslında bu bölümde yani milli edebiyat artı 5 hececilere bağlı olarak oluşturacağımız ve özelliklere sahip olan bölümdür diyoruz. Evet, hemen ilk özelliğimize bakıyoruz beraber arkadaşlar. İlk özelliğimiz 5 hececiler ve onları izleyen pek çok şair bu anlayışa uygun eserler vermiştir. Yani aslında arkadaşlar 5 hececilerin kendisi artı bu anlayış doğrultusunda eser veren bazı sanatçılardan bahsedeceğiz sizlere. Yine 5 hececilerde söylemiş olduğumuz gibi arkadaşlar kesinlikle bu sanatçıların çoğu da eserlerinde arkadaşlar toplumsal konuların yanında romantik konuları işlemiş ve buna bağlı olarak biz ne diyeceğiz? Anadolu ve Anadolu insanlığı anlatmışlar diyoruz. Yine arkadaşlar halk şiiri kaynağından beslenmiş, halk şiiri geleneğinden beslenmiş olan bir edebi topluluk olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz arkadaşlar. Diğer bir noktamız ölçü olarak hangi ölçüyle arkadaşlar? Hece ölçüsüyle bakınız biz şuna dikkat edeceğiz. Ölçü olarak hece ölçüsünü kullandıklarını nazım birimi olarak dörtlük şeklinde şiirlerini yazdığını rahatlıkla görebiliyoruz. Evet, memleket sevgisi, memleketin yüceltilmesi, memleketin övülmesi, onun güzelliklerini anlatması şiirlerinin başlıca özellikleridir arkadaşlar. Yani biz bu milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren sanatçılara baktığımız zaman bunlar şiirlerinde daha çok ne tür konuları işlemişler arkadaşlar? Kesinlikle memleket sevgisi dediğimiz, memleketin yüceltilmesi dediğimiz, övülmesi veya onun güzelliklerinin arkadaşlar anlatılması şiirlerinin özellikleridir.
Batı şiirinden de etkilenmişler. Arkadaşlar her ne kadar biz şunu söylemiş olsak, halk şiirini kendilerine örnek almışlarsa, halk şiirini kaynak olarak seçmiş olsalar da Batı şiirinden de etkilenmiş olduklarını ne yapmayacağız arkadaşlar? Unutmayacağız. Evet, yani beş hececiler ve onları izleyen pek çok şair bu anlayışa uygun eserler vermiş. Anadolu ve Anadolu insanı eserlerde konu edilmiş. Halk şiiri kaynağından beslenilmiş. Hece ölçüsüyle ve dörtlüklerle şiirler yazmışlar. Ve en önemli olan özelliğimiz memleket sevgisini, memleketin yüceltilmesi, övülmesi, onun güzelliklerini anlatması şiirlerinin özellikleridir. Batı şiirinden de arkadaşlar etkilenmiş olan bir edebi topluluk olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Arkadaşlar bunlar ne yapmışlar? Ahenk sağlamak için uyak ve rediften arkadaşlar. O zaman biz dedik ki uyak ve rediften yararlanmış olan bir edebi topluluk olarak ne yapacağız? İfade edeceğiz. Diğer önemli bir noktamız beş hececilerde de söylemiştik. Hitabete yakın bir üslup kullanmış. Yani heyecanlı, yani gür sesli bir hitabet, bir ses tonuyla arkadaşlar eserlerini oluşturmuş olan topluluktur diyoruz. Şiirler biçim bakımından, bakınız şiirler biçim bakımından halk şiirinin özelliklerini taşır. Şimdi arkadaşlar biçim bakımından halk şiirinin özelliklerini taşır dediğimizde neyi kastediyoruz arkadaşlar? Burada kastettiğimiz nokta nedir? Söylediğimiz ifade. Yani nazım birimi olarak dörtlü kullanmışlar. Ölçü olarak hece ölçüsünü kullanmışlar. Uyak olarak genelde yarım uyak ve rediften yararlandığını unutmayacağız. O zaman bu özelliklere bağlı olarak bunlara baktığımız zaman arkadaşlar bunların dil kısmı nasıldır? Dil halkın kullandığı dildir. Dil arkadaşlar yani halkın kullandığı dil olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Yani sade, açık, anlaşılır, herkesin anlayabileceği bir dil olarak ne yapacağız? İfademizi kullanacağız. Evet, geldik şu noktaya arkadaşlar. Şiirleri Cumhuriyet döneminde dedim ki arkadaşlar sizlere daha önceki derslerimizde de söylemiştik. Şu ifadeyi kullandık. Bu dönemdeki en önemli olan yayın organı neydi? Arkadaşlar dergi. O zaman bu dönemin şairleri eserlerini oluştururken daha çok hangi dergileri arkadaşlar, hangi dergilerde eserlerini yayınlamışlar? Şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar biz baktığımızda şu ifadeye dikkat edeceğiz. Diyoruz ki ifademiz şu.
Arkadaşlar Kültür Haftası, Kültür Haftası diyoruz. Şöyle dergilerin isimlerine bakalım. Kültür Haftası. Arkadaşlar Ağaç, Çınaraltı, Hisar gibi dergilerde yayınlamıştır arkadaşlar. Demek ki bu dönemdeki veya bu toplulukta yaşayan sanatçılar hangi dergilerde eserlerini yayınlamışlar? Kültür Haftası, Ağaç, Çınaraltı, Hisar gibi dergilerde yayınladığını unutmuyoruz. O zaman arkadaşlar bizler ne yapıyoruz? Bizler ne yapacağız? Şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Diyoruz ki ifademiz şu. Arkadaşlar her topluluğun oluşumu sağlayan kişiler vardır. Dünkü dersimizde de söyledim. Dedim ki sorulardan bir sorumuz da şudur. Dönemin ya da toplumun genel özellikleri verilmiş olup işte yukarıda özellikleri verilen döneme ait sanatçılardan biridir veya değildir veya toplumun sanatçılarından biridir veya değildir şeklinde ne yapıyoruz? İfadelerimizi kullanıyoruz. O zaman biz neleri bileceğiz arkadaşlar? Neleri bileceğiz? Şuna dikkat edeceğiz. Burada yani bu topluluğun en önemli olan temsilcileri arkadaşlar. Kemalettin Kamu dediğimiz birazdan göreceğiz arkadaşlar. Kendisine gurbet şairi diyeceğiz. Ahmet Kutsi Tecer dediğimiz zaman arkadaşlar diyeceğiz ki Aşık Veysel'i Türk Edebiyatı'ndan tanıtan kişi diyeceğiz. Arif Nihat Asya dediğimiz zaman arkadaşlar biz bayrak şairi olarak ne yapacağız? İfade edeceğiz. Zeki Ömer Defne diyeceğiz. Necmettin Halil Onan diyeceğiz. Ömer Bedrettin Uşaklı diyeceğiz. Orhan Şaik Gökyay, yine Mithat Cemal Kuntay, Behçet Kemal Çağlar 10. Yıl Marşı'nı kimle beraber yazmıştı arkadaşlar? Faruk Nafiz'le beraber yazmıştı. Halide Nusret Zorlutuna Git Bahar şiirini unutmayacağız arkadaşlar. Yine Milli Edebiyat döneminde yer almış olup aynı zamanda Cumhuriyet'te de eser veren kişilerden biri Şükufe Nihal Başar. Bunlar da arkadaşlar bu topluluğun önemli temsilcileridir. Evet, o zaman arkadaşlar bizler bu şahsiyetleri bir yerde gördüğümüz zaman arkadaşlar bunları bir yerde gördüğümüzde ne diyeceğiz bunlar için arkadaşlar? Bunlar Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren sanatçılar olarak ne yapacağız? Kabul edeceğiz arkadaşlar. Evet, genel özelliklerimiz Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren arkadaşlar topluluğun genel anlamdaki özellikleri bunlar. Şimdi biz sanatçılarımıza yavaş yavaş geçiyoruz. Evet, sanatçılarımıza baktığımızda sanatçılarımız içerisinde bizi ilgilendiren en önemli arkadaşlar ve hepimizin sürekli ismini duyduğu önemli kişilerden bir şahsiyetimiz Kemalettin Kamu diyoruz.
Arkadaşlar Kemalettin Kamu'nun ismini biz ilk kez sizinle ne zaman görmüştük veya duymuştuk bu ismi? Pastoral şiir konusunu sizinle işlediğimiz zaman. Pastoral şiir konusunda işte pastoral şiir türünde eser veren önemli sanatçılardan bir tanesi arkadaşlar kimdi? Kemalettin Kamu. Evet arkadaşlar, Kemalettin Kamu gördüğünüz gibi 1901-1948 yılları arasında yaşamış olan arkadaşlar bir sanatçı olarak ne yapacağız? Kabul edeceğiz. O zaman kendisini tanıtan en önemli cümlelerimizden biri, biz dedik ki şairlerin neyi vardır? Takma isimleri vardır arkadaşlar. Takma isimleri. O zaman Kemalettin Kamu denildiğinde arkadaşlar biz kendisini gurbet şairi olarak ne yapıyoruz? Tanıyoruz. Bu bir. İkinci ifade, yine bu gurbet şairi dememizin nedeni durup dururken söylememişiz arkadaşlar. Demek ki biz sanatçının eserlerine baktığımız zaman, eserlerini değerlendirmeye aldığımız zaman, eserlerinde en çok hangi temayı, hangi konuyu işlediğine baktığımız zaman orada arkadaşlar gurbet temasını, yani gurbet duygusunu bizzat kendisi yaşamış ve çok iyi bir şekilde eserlerine yansıtmıştır diyoruz arkadaşlar. Şiirlerinde o zaman ne tür konulara veya ne tür temalar işlediğine bakalım. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman aşk dediğimiz zaman, savaş dediğimizde, vatan sevgisi dediğimiz, siperde ve daima gurbette olan arkadaşlar Mehmetçik konularını işlemiştir diyoruz. Demek ki aşk, savaş, vatan sevgisi, siperde ve daima gurbette olan Mehmetçik konularını işlemiş olan biridir. O halde biz bu cümleyi toparlarsak şöyle diyebilir miyiz? Arkadaşlar Kemalettin Kamu şiirlerinde hem neyi kullanmıştır? Hem lirik tarzda lirizmi konu edinen lirik şiiri hem de epik tarzda arkadaşlar temalar işlediğini görebiliyoruz. Evet, yine 5 hececilerde olduğu gibi arkadaşlar burada da aynı şekilde devam edeceğiz. Başlangıçta aruzla yazan şair daha sonra hece ölçüsüne yönelmiş. Arkadaşlar zaten 5 hececiler olsun, Milli Edebiyat Zevk Anlayışını sürdüren şairler olsun. Çoğu ne yapmış arkadaşlar? İlk etapta aruzla yazmış, daha sonra heceye yönelmiştir. O zaman hece ölçüsünün genellikle kaçlı kalıbını kullanmıştır arkadaşlar? Hece ölçüsünün özellikle 11'li kalıbını kullanmıştır diyeceğiz. 11'li kalıbını kullanmıştır.
Yine arkadaşlar Milli Edebiyat Zevk Anlayışı'nın genel özelliklerini sizlere anlatırken bu sanatçıların veya bu topluluğun veya bu dönemin genel anlamdaki özellikleri halk şiiri geleneğinden yararlanmış olmalarıdır. O zaman Kemalettin Kamu'da dediğimiz zaman halk şiiri geleneğinden yararlanmıştır. Evet, hızlı bir şekilde tekrarlıyoruz. 1. Gurbet şairi olarak tanınmış. 2. Gurbet duygusunu bizzat yaşamış ve çok iyi yansıtmıştır. Şiirlerinde aşk, savaş, vatan sevgisi gibi konuları işlemiştir. Başlangıçta aruzla yazan şair daha sonra hece ölçüsüne yönelmiştir. Hece ölçüsünün özellikle 11'lik kalıbını kullanmıştır diyoruz. Halk şiiri geleneğinden yararlanmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, o zaman biz şiirlerinde işlediği konulara baktığımız zaman, şiirlerinde işlediği konulara baktığımızda biz kendisini nasıl dedik arkadaşlar? Daha çok lirizm tarzında lirizmi işlediği için demek ki arkadaşlar daha çok neleriyle tanınıyormuş? Lirik şiirleriyle tanınıyormuş. Memleket edebiyatının önde gelen şairlerinin. Arkadaşlar zaten memleket edebiyatı dediğimiz zaman Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatında 5 hececiler 1, arkadaşlar milli edebiyat zevk anlayışını sürdüren şairler 2. Bu iki topluluk aklımıza gelecek. Arkadaşlar bizler az önce bir şeyden bahsettik. Hatırlarsanız dedim ki biz Kemalettin Kamu'yu işlediğimizde pastoral şiir türünden bahsetmiştik. Bingöl Çobanları adlı şiiriyle tanınmış. Arkadaşlar Bingöl Çobanları dediği zaman biz şunu bileceğiz arkadaşlar. Bingöl Çobanları pastoral şiirdir arkadaşlar. Pastoral şiir. Evet, pastoral şiir olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. O zaman Bingöl Çobanları adlı şiiriyle tanındığını biz unutmayacağız. Arkadaşlar bu bizim için çok önemlidir diyeceğiz. Bingöl Çobanları'nın şiiri oldukça uzundur ama ilk dizesi şöyle diyor. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum şeklinde bir dizeyle karşılaşırsanız bu şiirin Bingöl Çobanları şiirinden alınan bir dize olduğunu ve bunun da Kemalettin Kamu'ya ait olduğunu unutmamanız önemlidir. Onun dışında arkadaşlar işte gurbet, kimsesizlik ve irşat diğer önemli şiirleri olduğunu ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Evet, Kemalettin Kamu lirik şiirleriyle tanınmıştır. Memleket edebiyatının önde gelen şairlerindendir. Bingöl Çobanları adlı şiiriyle tanınmış. Bingöl Çobanları şiiri pastoral şiirin en güzel örneğidir. Gurbet, kimsesizlik, irşat diğer önemli şiirleridir. Geçiyorum diğer sanatçımıza. Arkadaşlar yine Ahmet Kutsi Tecer bizim için çok önemli. Arkadaşlar sorularda bize gelebilecek kişilerden biri olarak ne yapacağız? Arkadaşlar bileceğiz.
Ahmet Kutsi Tecer 1901-1967 yılları arasında yaşamış olan bir sanatçıdır diyoruz. Yani dikkat ederseniz ilk şiirlerinde bireysel konuları işlemiş, daha sonra ise memleket şiiri dediğimiz arkadaşlar veya diyebileceğimiz Anadolu'yu anlatan şiirler yazmış. Yani arkadaşlar ilk etapta bireysel konuları işlemiş, daha sonra Anadolu ve Anadolu insanını anlatan şiirlere yöneldiğini bileceğiz. Bu bir. İkinci ifademiz, bu şahsiyet didaktik şiirler yazmasına rağmen şiirlerinin duygusal yönü ağır basan daha çok lirik şiirleriyle tanınmıştır. Yani biz şöyle diyoruz. Demek ki Ahmet Kutsi Tecer lirik şiirlerinin yanı sıra aynı zamanda neyi? Didaktik tarzda şiirler de yazdığını biliyoruz. Lirik şiir demek duygu yüklü olan şiirlerdir. Didaktik şiir demek eğitici özelliği, öğretme amacı taşıyan şiirler demektir. Türk halk şiiri geleneğinden yararlanmış, şiirlerinde halk motiflerini kullanmıştır. Arkadaşlar zaten biz genel anlamdaki özelliklerimizi de söylerken aynı şeyleri dile getirdik. Türk halk şiiri geleneğinden yararlandığını, şiirlerinde halk motiflerini yani halkı anlattığını, yani sanat toplum için anlayışı doğrultusunda şiirlerini yazdığını ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Ve kendisini tanıtan en önemli özelliğimiz arkadaşlar. Şimdi biz Ahmet Kutsi Tecer'le ilgili bir soruyla karşılaştığımızda arkadaşlar en çok kullanacakları cümlelerden biri şudur. Yani biz Aşık Veysel Şatıroğlu'nu Cumhuriyet dönemi halk şiiri bölümünde sizlere anlatacağız ama halk edebiyatını anlatırken azıcık da olsa değinmiştik. Hatırlarsanız biz şu cümleyi de arkadaşlar o zaman da söylemiştik. Ne demiştik? Demiştik arkadaşlar, Aşık Veysel'i Türk edebiyatına tanıtan, Türk edebiyatında böyle bir cevherin olduğunu, Türk edebiyatında böyle bir edebiyatçının olduğunu arkadaşlar tanıtan kişi Ahmet Kutsi Tecer olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Yine bizler şuna dikkat edeceğiz. Arkadaşlar kendisine ait olan iki önemli şiiri, bunlardan bir tanesi yine bizler bu şiirleri arkadaşlar bestelendiğini ve ilkokulda bize şarkı olarak öğretildiğini de hepimiz biliyoruz. Ne diyoruz? Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de gelmesek de o köy bizim köyümüzdür. İşte arkadaşlar bu söylediğimiz şarkı ve bu söylediğimiz şiir kime ait olandır? Ahmet Kutsi Tecer'e ait olan bir şiir. Neredesin şiiri de aynı şekilde arkadaşlar önemli olan şiirlerinden biri olarak ne yapacağız? Kabul edeceğiz arkadaşlar.
Evet, halay şiiriyle arkadaşlar biz dikkat edelim. Neredesin şiirini söyledik. Orada bir köy var uzakta şiiriyle ilgili bilgilerimizi verdik. Bir de kendisine ait olan ne var arkadaşlar? Halay şiiri var. Halay arkadaşlar mesela şöyle çağrışım kurabilirsiniz. Folklorik ögelerden bir tane diyebiliriz. Anadolu'daki milli ruhu yeniden canlandırma çalışmalarına sanatı aracıyla büyük katkıda bulunmuştur diyoruz arkadaşlar. O zaman biz baktığımız zaman demek ki bu şekilde halay şiiriyle Anadolu'daki milli ruhu yeniden canlandırma çalışmalarına sanatı aracıyla büyük katkıda bulunduğunu bileceğiz. Arkadaşlar biz her ne kadar Ahmet Kutsi Tecer'i şiirleriyle tanımış olsak da Ahmet Kutsi Tecer'in aynı zamanda tiyatro türünde de eserleri olduğunu, bu eserlerinde daha çok orta oyunu tekniğini kullandığını bileceğiz. Arkadaşlar orta oyunu tekniği dediğimiz zaman neydi hatırlarsanız? Geleneksel Türk tiyatrosunda orta oyunu dediğimiz etrafı seyircilerle kaplanmış olan palanga adı verilen bir yerde oynanan oyundur. Yani yuvarlak bir meydanda oynanan oyundur. O zaman arkadaşlar Ahmet Kutsi Tecer de tiyatro eserlerinde daha çok orta oyunu tekniğini tercih etmiştir diyeceğiz arkadaşlar. Halk kültürüne verdiği önem Ülkü dergisinde görülür. Arkadaşlar yani dedi ki Cumhuriyet'te dergi önemlidir. O zaman biz baktığımız zaman bizim için önemli olan noktalardan birkaç tanesi de şuydu. Evet, eserleri kısmına geldiğimizde normal şartlarda arkadaşlar bütün şiirlerini şiirler adı altında ne yapmıştır? Kitaplaştırmış. Ancak bu kitap içerisinde bizim daha çok bilmemiz gereken veya tanımamız gereken arkadaşlar 2-3 tane şiiri zaten söyledik. Nedir bunlar? Orada bir köy var uzakta 1, Neredesin 2, Halay 3. Kendisine ait olan önemli şiirler. Evet, o zaman arkadaşlar bunların türünü de bu şekilde ne yapalım? Karşısına yazalım arkadaşlar. Dedik ki arkadaşlar şiir dışında tiyatro türünde de eser vermiş olan bir sanatçı olarak kabul ediyoruz. O zaman tiyatroları bizim için önemlidir. Önce biz bu tiyatro kısmına baktığımız zaman şöyle yazalım. Tiyatro. Evet, tiyatro dedik. O zaman Köşebaşı, Koç Yiğit Köroğlu, Satılık Ev, Bir Pazar Günü ve Yazılan Bozulmaz diyoruz. Bunlar da arkadaşlar Ahmet Kutsi Tecer'e ait olan tiyatro türündeki eserleri. Evet, eserlerini şöyle bir tekrarlayalım. Orada bir köy var uzakta. Neredesin? Halay. Şiir türündeki eserleri Köşebaşı, Koç Yiğit Köroğlu, Satılık Ev, Bir Pazar Günü. Özellikle arkadaşlar bu eserleri sorularda bizlere geldiğini unutmayacaksınız.
Devam ediyoruz ve geldik Türk Edebiyatı'nda bayrak şairi olarak tanıyacağımız kişi arkadaşlar. Arif Nihat Asya 1904-1975 yılları arasında yaşamış olan Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın önemli sanatçılarından biridir. Edebiyatımızda arkadaşlar soruların %90'ında hep şu gelecektir size, bilginiz olsun. Arkadaşlar bayrak şairi denildiği zaman biz kimi bileceğiz? Arif Nihat Asya. Arkadaşlar bu takma isimlerle ilgili ben geçen dersimde de söylemiştim. Takma isimlerle ilgili soru daha önce ÖSYM tarafından sorulmuştu. Mesela Yusuf Ziya Ortaç için dedi ki Çimdik. Arkadaşlar Faruk Nafiz Çamlıbel için dedi ki Çam Deviren Deli Ozan. Ya da arkadaşlar biz Cahit Sıtkı Tarancı için ölüm şairi diyeceğiz. Ya da Kemalettin Kamu için ne dedik arkadaşlar? Gurbet şairi dedik. Bu gibi ifadeleri ne yapıyoruz? Kullanmış oluyoruz. Evet. Arif Nihat Asya'ya baktığımız zaman önemli bir yere sahip olan ve karşımıza çıkabilecek sanatçılardan biri. Hem hece hem aruz ölçüsünü kullanmıştır diyeceğiz. Aynı zamanda dikkat ediniz, ölçüsüz ve kafiyesiz şiirler de yazmış. Yani demek ki sonuç şu arkadaşlar, biz Arif Nihat Asya'nın Türk Edebiyatı'nda kullanılan 3 ölçüden de yararlandığını bileceğiz. Yani hece ölçüsünü de kullanmıştır, aruz ölçüsünü de kullanmıştır, artı serbest ölçü de kullandığını ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Ölçüsüz ve kafiyesiz şiirler de yazmış. Bu şiirlerinde bile iç ahengi oluşturmuştur. Arkadaşlar her ne kadar ölçüsüz ve kafiyesiz yazmış olsa da iç ahenge dikkat ettiğini unutmayacağız. Şiirlerinde milli tarih ve kültürden yararlanmış. Arkadaşlar kesinlikle biz zaten bayrak şairi diyorsak milli tarih arkadaşlar, milli tarih ve kültürden yararlandığını ne yapmayacağız? Unutmayacağız. O zaman bu maddeye bağlı olarak hemen şu özelliğimize bakacağız. Kahramanlık, bayrak, vatan, millet, tarih, din, aşk ve doğa güzellikleri şiirlerin başlıca konulardır. O zaman biz Arif Nihat Asya'yı daha çok epik tarzda yazmış olduğu şiirleriyle tanıdığımızı unutmayacağız arkadaşlar. Biz rubai diye bir şeyden bahsetmiştik arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde divan şiirinin dörtlüklerle kullanılan nazım biçimlerinden bahsederken rubai diye bir kavramdan bahsetmiştik. Hemen bir hatırlatma yapıyorum. Rubai neydi arkadaşlar? İran edebiyatından alınmış olan dörtlükler halinde yazın. Tek dörtlük şeklinde yazılmış olup arkadaşlar A, A, X, A biçimde olan ve İran edebiyatında Ömer Hayyam dediğimiz kişinin öncülüğünü yaptığı nazım biçimi. İşte bizler divan edebiyatında bundan bahsederken aynı zamanda şundan da şu anda bahsediyoruz. Divan şiiri nazım biçimlerinden rubayı sıkça kullandığını bileceğiz arkadaşlar. Evet, edebiyatımızda bayrak şairi olarak tanınmıştır. Hem hece hem aruz ölçüsünü kullanmıştır. Ölçüsüz ve kafiyesiz şiirler de yazdığını unutmayacağız. Şiirlerinde milli tarih ve kültürden yararlandığını, şiirlerinde kullandığı başlıca temalar kahramanlık, bayrak, vatan, millet, tarih gibi konular işlediğini, divan şiiri nazım biçimlerinden rubaiyi sıkça kullanmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, halk ve divan şiiri biçimlerinin yanında, bakın bu önemli, bu bizim için önemli. Diyoruz ki halk ve divan şiiri biçimlerinin yanında modern şiir biçimlerini de ne yapmıştır arkadaşlar? Kullanmıştır. Yani demek ki halk şiiri biçimlerinde kullandığını, divan şiiri nazım biçimlerinden özellikle rubayiden bahsettik ve bunun dışında arkadaşlar modern şiir dediğimiz yani batıdan alınan nazım biçimlerinin kullanıldığını unutmayacağız. Ve gelelim arkadaşlar kendisini tanıtan en önemli olan iki şiirine arkadaşlar. Nedir bu şiirlerden? Biri Bayrak ve Fetih Marşı şiirlerinin ünlü olduğunu ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Evet arkadaşlar, bunları dedikten sonra yine bütün sanatçılarımızda olduğu gibi bizler neyi bileceğiz arkadaşlar? Hangi türde eser verdiğini. Arkadaşlar daha çok şiirlerle tanınmış olmasına rağmen düz yazı türünde de eserlerin olduğunu ne yapmayacağız? Unutmayacağız. O zaman arkadaşlar bizler baktığımız zaman buraya ne diyeceğiz? Şiir diyeceğiz arkadaşlar. Şiir diyeceğiz. O zaman kendisini tanıtan en önemli şiiri soru olarak bize geldiğinde, eser olarak geldiğinde bir bayrak rüzgar bekliyor. Dualar ve aminler diyoruz. Kökler ve dallar diyoruz. Kubbe-i Hadra diyoruz. Fatihler ölmez diyoruz. Ve yine arkadaşlar rubai türündeki eserlerini Rubaiyat-ı Arif, yani Arif'in rubaileri şeklinde ne yaptık? İfade ettik. Düz yazı türündeki eserlerine baktığımız zaman şöyle düz yazı diyelim. Arkadaşlar bunlar da düz yazı türündeki eserleri Yastığımın Rüyası dediğimiz, Kanatlar ve Gagalar dediğimiz, özellikle yine sorularda bize gelebilecek eserlerden biri Enikli Kapı. Enikli Kapı dedi. Terazi kendini tartamaz şeklindeki ifademize bakıyoruz. O zaman Arif Nihat Asya ile ilgili iki önemli bilgi. 1. Bayrak şairi olduğunu unutmayacaksınız. 2. Bayrak ve Fetih Marşı şiirleriyle tanındığını, Eserleri içerisinde Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor artı Rubaiyat Arif şiir türündeki önemli iki eseri, bir de düz yazdaki Enikli Kapı, Kanatlar ve Gagalar kendisine ait olan eserlerdir. <clears throat> Evet.